iki bin yirmi dört Aralık ayı itibariyle iki bin on dört Aralık'ta beş yıllıktan on yıllığa geçirdik biz sözleşme sürelerimizi.
Evet.
Ve dolayısıyla iki bin yirmi dört Aralık ayı itibariyle de on yılını dolduran ofislerimizle tekraren franchise sözleşmelerimizi yenileyeceğiz. Bunun öncesinde siz zaten bizim gerçekten memnun olduğumuz, kol kola olduğumuz, etle tırnak gibi olduğumuz ofislerimiz devamında kendi talepleriyle yeniden on yıllık sözleşmemizi yeniledik.
Çok teşekkür ederim.
Neden böyle bir karar aldınız?
Öncelikle Coldwell Banker'ın kıymetini bilen, markanın kıymetini bilen insanlardan bir tanesiyim. Yurt dışı tarafını çok araştırmıştım. Sonraki yaşadıklarımda özellikle de Gökhan Bey'e erişebilirliğin var olması nedeniyle ve önerilere açık olması nedeniyle çok hızlı karar vermesi ve merkez içerisindeki bulunan diğer ofislerle de, ilk başladığımız ofislerle de çok iyi anlaşıyor olmamızda. Bunlardan birincisi de dal olduk, kol olduk, yardımlaştık. Birlikte Coldwell Banker'ı belirli bir yere hepimiz birlikte getirdik.
Aynen, aynen öyle.
Çok da güzel oldu, çok da mutlu olduk bu konuda. İşe inananlardan bir tanesiyim. Sistemli çalışıyoruz ve sisteme inanıyoruz, kişisel görüşe değil. Kişisel görüş ofis yönetir, sistem para kazandırır insanlara.
Hı hı.
Yılmadan, bıkmadan, erinmeden, usanmadan dedik ki biz bu işi yapacağız. İyi iş yapıyorsak en iyisini yapıp belli bir yerde olacağız. Bugün sabah çok güzel anlattı. Markalaşmanın önemini anlattı. Bizi bunu daha önceki eğitimlerde, Ebru Zeybek olsun, diğer gelen arkadaşlardan ismini sayamadığım bir sürü insan bunu bize söyledi ve bizler de bunu uyguladık. Yani eğitim, eğitim derken sanırım iki yüz elli yedi tane eğitim saymış bir danışmanım.
Hı hı, hı.
iki yüz yetmiş sekiz tane. Dedi ki böyle bir eğitim almışsınız dedi. Biz hayret ettik. Değil dedim, iki yüz yetmiş sekiz tane almaya da devam ediyoruz. Aldığımız her eğitimini ekleyerek devam ediyoruz. Coldwell Banker bu konuda çok başarılı. Önünüzü açma konusunda, anlayış konusunda, merkezle iletişimimiz konusunda, bizimle birlikte bölge saha yöneticilerimiz konusunda çok şanslıyız.
Daha yönetici.
Diğer ilçelerde, illerde olanlarla da birlikte çok gezdiğim için ve çok referral alıyorum.
Hı hı, hı.
Bunu bu markada daha çok gördüm. İlk günden beri gitmediğimiz ofis nadiren yoktur.
Hı hı.
Son iki yılda yapılanma adına, kendi içimizin organizasyonu adına kendimi biraz geri çektim. Orada geçen yıl gittiğim Amerika'da ne kadar doğru bu işi yaptığımızı anladım. Gökhan Bey'in bir sözü vardır. Çevrenizdeki beş kişi kadar tanınırsınız. Kulaktan zehirlenmeyin. Birisi olumsuz bir kelime söylediğinde ilk işim ondan uzaklaşmak, ofisine gitmemek veya onunla işlerimizi azaltmak oluyor. İster istemez o kulaktan dolma sözle etkiliyor. Bak ben bu kadar polyannacıyım.
Beni bile etkiliyor artık, düşünün. Ve markanın değerini bilenlerle çalışmak lazım diye düşünüyorum. Biz de markanın değerini ve kıymetini, özellikle de sizin ve ekibinizin kıymetini çok çok iyi biliyoruz. Size çok çok teşekkür ediyoruz bize kattığınız değerler için.
Ben teşekkür ediyorum. Estağfurullah.
Aynı değeri karşılıklı size sunmaya her zaman devam edeceğiz bizler de.
İnşallah.
Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Yapabileceğimiz her şeyin örnek olduğunu görüyoruz. Çok fazla izlenenimiz var. Hangi ili gezdiysem hep aynı şeyleri duyuyorum. Bundan da çok onur duyuyorum. Sizlere hepinize çok çok teşekkür ediyorum.